Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Kaptan Yorumluyor serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Sadık abiyleyim, maratondayız. Ben bu maratona daha önce bir video çekmiştim. Instagram için ve Facebook için çekmiştim. 3 dakikalık çok çok izlenmişti. Şimdi bunun uzun halini çekeyim dedim Sadık abiyle. Hem iyi yanını hem kötü yanını bize güzelce anlatsın bu arabanın. Daha uzun halinde yorumlayalım. Kaptan Yorumluyor serisinin Turismo ve travego versiyonu daha önce kanalımızda çekmiştik. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi Sadık abiyi çağıralım ve aracı yorumlamaya başlasın. Sadık abi ne yapıyorsun be?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Travego'yu bıraktın, maratona geçtin.
Biz teşekkür.
Çok da vaktimiz yok yine tabii, koşturuyorsun.
Aynen. Evet, aynen.
Dedik ki yorumlarını alalım. Daha önce 3 dakikalık bir video çekmiştik, kısa olmuştu.
<laughs> Aynen.
Çok da izlenmişti bayağı.
Aynen, sağ olsunlar.
Tasarımını seviyor musun önce? Ön tasarıma baktığımız zaman nasıl, beğeniyor musun maratonun ön tasarımı?
Ya geçen videoda da göstermiştik mesela, hani tasarım olarak dışarıdan bakıldığında çok güzel gözüküyor ama daha da estetik yapılabilirdi. Dümdüz kesme yapılmış. Şuralar mesela bu ovellik biraz da geniş ovel yapılıp daha bir tat verilebilirdi.
Genel tasarımı güzel ama biraz daha detaylara.
Evet, daha detaya inmeleri lazım aslında. Hani bu biraz kabataslak olmuş.
Evet.
Hani önünü dümdüz böyle tıraşlamışlar, bırakmışlar.
Aha, evet.
O şekilde yapılmış. Hani daha estetik olması lazımdı.
Biraz daha.
Hani dışında aslında hani şöyle bakıldığında, gece veya gündüz bakıldığında güzel aslında.
Aha.
Bir problemi yok aslında.
Şimdi yan tarafa geldik. Şurası ne bölmesi abi?
Mesela burası teker üstü ama mesela biz buraya ikram koyuyoruz.
Aha.
İşte takım sandığı. Takım sandığındaki içindeki malzemeler güzel, evet. Anahtarıydı, işte kayışıydı. Bazı şeyleri teferruatını koymuşlar.
Aha.
O yönden iyi. Ama hani şurası çok dar. Doğru düzgün bir ikram veya malzeme herhangi bir şey koyamıyoruz. Kutu koyuyoruz şöyle.
Evet.
İkram. İkinciyi koyamıyoruz. Hani ne oldu? Bitti ya.
Üstüne evet bitti.
Yani bunu biraz daha açıyı geniş. Şu arayı mesela bak, şu mesafeyi kapatabilirlerdi.
Hmm.
Burası çok geniş. Aşırı derece. Dışarıdan bakıldığında da bu araba çok yüksek gözüküyor.
Evet doğru.
Aslında Turismo'yla hemen hemen aynı diyelim ama mesela şu arabayı az daha oturtturabilirlerdi.
Hemen hemen aynı. Çok.
Bu tekeri biraz daha gömebilirlerdi mesela.
Ama şu elcik güzel olmuş. Ya mesela Travego'da yok bu. Yani evet güzel olmuş.
Bu elçek evet. Yok, elçe konusunda güzel evet.
Yani güzel olmuş orası.
Hani Travego'ya göre tabii Mercedes'e göre şey yapıyor. Bagaj konusunda şimdi mesela bagajı gerçekten çok güzel.
Bagajı sizi memnun ediyordur herhalde.
Trabzon yolculuğu yapıyoruz. İşte Samsun'u buraya koyalım, Ordu'yu buraya koyalım. İşte Ünye yolcu mesela nereye koyayım abi? Şaşırıyor. Genişlik bakımından çok güzel evet. Arabacı için 10 numara. He.
Üzmüyor sizi.
Ama bir elbise dolabı veya bir şoföre ve personele dayanık bir şey yapılmamış.
Hiçbir şey yapamam.
Mesela burayı mesela bir elbise dolabı şu şekilde elbise dolabı kesip yapabilirsin veya bu bagajı biraz küçültebilirsin. Diyelim ki buraya bir elbise dolabı yaptın. Bir jacuzzi derler, ne derler de o şeyler.
Jaluzi.
Ha, jaluzi <laughs> pardon. Jaluzi mesela yapıp böyle kapaklı bir elbise dolabı yapıp hani bir personele önem gösterdiklerini dile getirebilirler bu şekilde. Biz mesela elbiselerimizi diğer arabalarda koyduğumuz zaman asıyoruz, tozlanıyor. İster istemez. Ama sen burayı daha muhafazalı bir şey yaparsan Daha iyi olur. Bagaj bu şekilde. Basamak mesela yolcu için çok sıkıntılı aslında. Neden? Bu kapı açılıyor komple. Ondan sonra bir bagaj açılıyor. Bizim Türk insanını biliyorsun acemi şeydir, acelecidir.
Evet.
Aç kapıyı. Bak kapı açılıyor, basamak. Yolcu buraya geliyor ya bazen. Mavinden önce inmeye çalışanlar oluyor.
Evet.
Kapı açılıyor, hemen atlamaya çalışıyor. Ayağını buraya attığında bu basamak sonradan çıkıyor ya geç.
Hı hı.
Geç çıktığı için yolcunun ayağına vuruyor. Yolcu lap diye oturuyor, buraya düşüyor.
Evet, sıkıntı.
Yani tehlike.
Denk geldiniz muhtemelen.
Denk geldiğimiz için anlatıyoruz. Mavin mesela yolcuları kaldırıyor. Geldiğiniz yere, ineceğiniz yere yaklaştık diyor.
Hı hı.
Yolcu hemen geliyor basamakta burada bekliyor.
Ha.
Mavin kalıyor arkada.
Evet.
İster istemez kapı açılınca da ne oluyor? Yolcu acele ediyor. Bu basamağın çıkacağını tahmin edemiyor.
Evet.
Yatak konusuna gelince işte geçen de demiştik şu kısım. Mesela hani bu basamaklar bu kadar geniş, bir de böyle dar yapmışlar.
Evet.
Bunu biraz daha böyle yayabilirler ileriye doğru. Şu basamağı şu şekilde kısa, şunu da çok kısa yapıp buraya giriş çıkışı, tamam mı? Rahatlaştırabilirlerdi. Genel olarak şu alan mesela geniş, çok iyi, rahat.
Aha. Rahat.
İçinde ön kısmında var, bir yatağın tarafına gelelim, öbür tarafa yatağa gelelim.
Tamam.
Burada da bak şey var, dolap var mesela. Burası işte ikram dolabı.
Derin.
Karşıdan karşıya.
Hı, derin, güzel olmuş.
Ya şuradakinin mavi nasıl alsın?
Evet.
Ya şu, buna bir tane sopa yapmak lazım.
Ama
Böyle çekeceğiz ikramları, itikleyeceğiz. Yani bunu, burayı niye bu şekilde daha kullanışlı yapılmamış? Bunu boydan boya yapmışsın. Yani biz burada atıyorum araba fırçasını burada gezdirmiyoruz ki veya da upuzun bir halı taşımıyoruz ki bu arabada. Normal yolcu bagajı taşıyoruz yani. Gel bak öbür tarafa gelelim. Bak şu teker mesafesini dedim ya. Şunu az daha buraya da gömebilirlerdi mesela.
evet.
Anladın mı? Esi. Burası AdBlue. AdBlue burada, ikram burada, kovası burada, her şeyi burada. Ondan sonra zaten bir tane bidon sığıyor, başka bir şey yok. Arka kısma gelince mavinlerin en nefret ettiği iştir. Şu kısımlar. Tamam mı? Yıkamakta zorluk çekilir. Bir dünya eziyet çekiyor mavinler. Mesela çok kesim yapıldığı zaman kesim dedik. Mesela şunlar yaklaşık çıkmıyor pislik. Mavin de bu sefer uğraşıyor çünkü çıksın diye uğraşıyor. Eziyet.
Evet.
Bak hani bunu düz bir şey bu daha düzgün bir şey yapılabilir. Tamam, görüntü olarak bakıldığı zaman güzel bir şeye benziyor ama çok iğrenç bir görüntü. Yani benim kendi görüşüm. Diğer arkadaşlar illa isterseniz farklı yorumlarda bulunabilir ama yani bana göre yani gereksiz bir şey. Park sensörü var. Gel bak böyle şimdi. Burası karşıdan karşıya ya. Açma gerek halılar var buradaki.
Evet. Evet.
Düzeltelim dedik. Normalde otomatik. Biz bakma hani manuel açıyoruz. Şurası kapalı.
Evet, yatak.
Tabii. Şimdi yatağı düzeltmeye kalksan düzeltemiyorsun. Bir şey yapsan yapamıyorsun. Yani Allah göstermesin kaza anında. Tabii Allah göstermesin ama öbür tarafa araba devrildiğinde şoförün çıkacak yeri yok.
Açık olsa daha mı iyi olur Travego'daki gibi?
Tabii canım, yani açık olsa mesela burayı kapaklı yap. Doğru mu?
Evet, Travego'daki gibi.
Sen bunu hani ses yalıtımını biraz daha azaltmaya, indirmeye çalışmışlar.
Hı hı.
Tamam mı? Ama farklı düşünceye kapılmışlar. Burada ben mesela bir şey olduğunda buradan çıkamıyorsun. Sadece bir kapak yapmışlar burada. Oradan çıkma zorundasın.
Jaluzili yapsalar daha güzel olur. Hem sesi geçer hem daha iyi olur.
Tabii canım, mantıklı. Ha. Şimdi yatayda olduğumuz için araba hani temizleniyor. Mesela biz burayı kendimiz, bak bunu kendimiz yaptırdık.
Normalde yok burası.
Yani Bak şunları, kapakları, bu kapakları biz kendimiz koydurduk buraya. Kendi başımıza bagaj yapmaya çalışıyoruz. Elbise dolabı yapmaya çalışıyoruz.
Elbise dolabı, evet.
Bunu fabrikalar bu kadar para alıyorlar. Dünyanın parasını alıyorlar. Neden bu şekilde yapılıp da hazır bir şekilde verilmiyor?
5-6 milyon değil mi bu araba?
Hemen hemen evet.
Civarında.
Yatak kısmını böyle geçtik.
Tamam.
Gelelim içine.
Evet.
Burada sigortalı var. Bak şu şeyi çok güzel. Sigortalıkta mesela bak.
Evet.
Kapak yapmış mesela, tamam mı?
Güzel.
Burayı mesela bak toz girmesin şey yapmasın diye, tamam mı? O yönden güzel, iyi yani. Geldik bu kısma. Bu kısımda arkadaş burada oturuyor, mavin arkadaş. Allah'a emanet oturuyor. Yani bu koltuğu tamam buraya geniş yapmak için yapılmış ama buna daha bir değişik bir sistem bulup şuraya bir kutu veya bir dolap koyulabilir. Bizim burada bir evrak koyacak bir dolabımız yok. Bir tane şuraya ayağını koyduğun yere yapmışlar. Her şey orada. Raflara koyuyorsun. Raflarda zaten hani yolcu geliyor bazen açıyor, kilitliyorsun. Ama nasıl sana az bir şey bir sarsıntıda gıcır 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 ses yapıyor. Şu demir burada tamam tutulmak için yapılmış ama çok değişik bir sistem. Nasıl bir şeyse burada oturan için ne ayağını koyabiliyor, ne elini koyabiliyor, ne şey rahat ediyor. Bunu bu şekilde değil.
Yani şurası derin değil bu arada, onu da söyleyeyim.
Ha, tabii o ayak kesinlikle değil.
Şurası kesinlikle derin değil.
Mavinin ayağı şurada şöyle kalıyor. Dün akşam sen geldin, burada oturdun.
Mahvediyor insanı.
Sırf hani çocukların nasıl bir eziyet çektiğini gör diye.
Evet.
Tamam mı? Mesela dolap çok büyük gözüküyor ama hiçbir şey yok. Şurayı kes.
Açalım.
Şöyle bir buraya bir dolap yapalım. Ya torpidoyu işte hani geçenki videoda demiştik ya. Şu torpidoyu mesela böyle dik yap.
Evet.
Böyle dik olsun ki burada bir evrak bir şey koyacak bir şeyin olsun.
Evet.
Dolabın burada 6-7 tane bir şey koyuyorsun, doluyor hemen anında. Mesela kola, meyve suyu koydun. Doldu, bitti. Hani görüntü olarak güzel eyvallah yapmışlar gibi ama yok. Şu torpidoya geldiğimiz zaman bu torpido bak bu şey yatay. Bunu böyle dik yap. Burayı kaldır şöyle. Burayı kaldır. Şimdi ben buraya oturduğum zaman bak mesela şuraya oturuyorum. Oturduğumda ben şimdi kendimi vitese göre ayarladığım zaman ayaklarım iki büklüm oluyor. Ayağıma göre ayarladığım zaman vitese uzak kalıyorum.
Evet.
Hani bunların hepsi birbirine bağlantılı olması lazım. Yani şu ayaklarımız geçen de söylediğim gibi şuradaki kapak muhabbeti mesela. Tamam mı? Bak, kapak muhabbeti şu. Mesela ben bunu kendim söktüm. Altını yamulttum. O şekilde taktım. Şimdi ayağımı uzatabiliyorum az bir şey ileriye.
Biraz daha iyi.
Yani sağ ayağını zaten uzatamıyorsunuz. Soldan az bir şey uzatmak kalksan frene, sağa uzatsan pedala. Öyle bir geniş yapmışlar ki pedala bak. O kadar geniş yapmışlar ki ayağını şöyle uzatayım diyorsun. Uzatamıyorsun. Yani burada bir robot gibi kalıyorsun. Şimdi bazı burası mesela geniş, evet.
Sol taraf çok geniş.
Yani bunu bu kadar geniş yapmanın bir anlamı yok. Bak şu düğmeler şuralar boş. Şunlar boş. Bunları buraya taşıyabilirsin. Buraya koyabilirsin. İmdat burada hadi kalsın diyelim. Şu alanı böyle yaptın diyelim. Değil mi?
Evet.
Hani bardak burada. Şu bardağı şu ortaya bir yere al.
Cam mesela tam değil.
Tamam. Camı evet dedik. Bu cam mesela tam değil. Yani bunu bu şekilde yapmalarının anlamı nedir? Onu çözemedim. Düşünüyorum düşünüyorum hani mantıken. Acaba diyorum hani buhar olmasını engellemek amaçlı diyorsun. Böyle aşırı derece buhar oluyor. Ya bunu tek cam yapsan şurayı mesela bak şimdi iki bölüm yapmış ya mesela.
Travego'daki gibi tek cam olsa.
Hı hı.
Yukarı ufak, altı büyük yapmış. Ya burayı ya tek cam yap ya üstü kapat komple. Sadece şurası kalsın. Mesela şu basamaklar buraya geldiğimizde mesela şu koltuk aşırı derece burada.
Bir gelmeye çalışsana abi mesela yukarı.
Yani bak şimdi mesela diyelim ki burada bir bayan oturuyor. Sen böyle geldiğin zaman direkt ister istemez bayana çarpıyorsun. Bayan burada oturan bayan yolcu rahat edemiyor. Erkeğe geliyorsun, bacak bacak üstüne atıyor, ağzına girecek neredeyse ayağı adamın.
Evet.
Adam burada oturduğu zaman bu şekilde oturuyor. İster istemez bak şimdi. Böyle oturuyor. Şu ayağını uzatamıyor ileri. Bak şimdi burada ayağını uzatamıyor. Bu ayak burada boşta.
Evet.
Bu şekilde robot gibi oturuyor. Tamam arabayı biraz esnek güzel, araba koltuk mesela geniş ama bu ön kısmı kesinlikle düşünmemişler.
Evet. Evet, o kısım sıkıntılı olmuş.
Yani 1 numara, 2 numara, 3 numara bu arabalarda problem.
Aynen öyle.
Ha, arkalarda mesela iyi. Arkalar geniş, rahat uzatabiliyorsun. Amenna ama buralar kesinlikle kötü yani. Ve arabanın mesela esneme payı doğrusu hiç yok. Bir mavin mesela arkadan öne kadar bir bardağı getiren kadar 50 kere ya oraya vuruyor ya bu tarafa çarpıyor. Hani bir esneme yok, bir şey yok. Sonra geliyor diyor ki bazen bana takılıyor. Abi diyor ne kadar sallıyorsun diyor arabayı diyor. Ama hani arabanın esnekliği yok. Ben kendim bazen hani diğer şoför arkadaş sürüyor, kahve yapmaya gidiyorum. Mavin diyorum hani uyusun diyorum. Kahve gelip beraber kahve içelim diyorum. Ben bile kendim o kadar yıllardır arabadayım. Orada kendim kahve yapıp da buraya getiremiyorum düzgün. İlla ya döküyorum ya hani sağa sola nasıl yalpalan derler ya.
Aynen yalpalıyor. <laughs> Yalpalamıyor.
He, aynen o şekilde oluyor. Buraya gelene kadar atla karayı seçiyorsun. Hani bir doğru bir sistem yok. Bazı şey yazmışlar ya Instagram'da falan orada Facebook'ta falan yazmışlar işte Türk malı şöyledir Türk.
Facebook'ta.
Ya biz Türk malı olmasın demiyoruz. Bu araba çok da kötü şöyle böyle demiyoruz. Biz sadece alternatifi düşünüyoruz.
Tabii.
Diyoruz ki hani bu şekilde olsaydı Mercedes'e, MAN'a sen bir hani bir rekabettesin.
Evet.
Sen onlardan hep 1-0 önde olabilmen için onlardan daha iyi bir şey yapmak zorundasın. Yapmaya çalışmak zorundasın.
Tabii. İnsanlar mesela kıyaslarken Temsa'yla kıyaslasın mesela.
Tabii ya desin ki bak Temsa bunu koymuş. Bak helal olsun desin yani.
Evet.
Gel gör ki böyle bir şey yok. Ne var? İşte yapalım edelim. Yani buraya mühendisleri getiriyorlar, oturuyorlar. Yazıyor, çiziyor. Ondan sonra topluyor. Diyor ki tamam diyor bu böyle oldu diyor.
Evet.
Ama olmuyor işte. Bunu hani kullanan birine göstermez.
Ama yolcu bakımından çok rahat. Yani.
Yolcu bakımından bak kliması arabayı çok sıcak yapıyor.
Hı hı.
Çok soğuk yapıyor. Güzel hani istediğin kıvamda istediğin şekilde. Ya yazın mesela Adapazarı terminalden çıkıyoruz. Sapanca'ya yolcu klimayı kapatır mısınız diyor.
Evet. Kliması çok güzel.
Bu ne? Klima yönünden bir sıkıntı yok.
Bir de şey de güzel.
Gel gel.
Koltukların rahatlığı da güzel mesela. O koltuğun mesafesi güzel.
Koltuğun rahatlığı güzel. Mesela geniş.
Evet.
Koltuklar geniş. Şu sadece dediğim gibi 1, 2, 3 numara var ya.
O çok güzel. O sıkıntı biraz.
1, 2, 3 numara hariç diğer koltuklar mesela rahat. Koltuk bakımından böyle heybetli duruyor. Oturuyorsun. Konforlu. Arkadaki koltuklar için söylüyorum.
Uzatıp rahat bir şekilde yolculuk yapabiliyorsun.
Evet. Peki ayna görüş açıları nasıl?
O konuda ayna görüş açılarından mesela şuraya sadece bir tane kör nokta aynası koymuşlar.
Ayna görüş açıları güzel.
Hem önü oradan görüyorsun hem sağa görüyorsun.
Hı.
Buradakinin sadece sol arkayı yukarıyı görüyorsun. Önü göremiyorsun bunda mesela.
Ama oradan mesela hepsini görüyorsun önü. Demek ki orayı o yüzden yapmışlar.
Ama görüyorsun ama ister istemez mesela bu köşeyi tam net göremiyorsun. Mesela tam sağa döneceksin.
Hı.
Bundan bakıp da dönmen gerekiyor. Ama bakıp dönemiyorsun.
Hı.
Buna bakıyorsun karar pazara veya burada kalkıp böyle uzatıp bakacaksın.
Bakman lazım.
Aynen.
Bakman lazım biraz.
Yani o şekilde. Mesela buraya bak, ilave kalorifer koymuşlar. Şuna basıyorsun.
Hı hı.
Şurası çalışıyor mesela. Işıkları falan mesela hani dedik ya tasarımı falan, ışıkları güzel.
Tasarım güzel.
Yolculuk yaparken <clears throat> arkada oturduğu zaman bir hoş bir görüntüsü var.
Çok güzel bir ambiyans olur.
Tabii ambiyansı tabii çok farklı, güzel yani. Ama yani fren mesela fren sisteminde son noktaya geldiğinde tam böyle yavaş giden gidiyorsun. Arabayı durduracaksın. Bir kapma yapıyor.
Hı.
Ya bunu getirdik ustalara falan gösterdik ama bu şekilde bu sistem diyorlar, bunun sistemi.
Hı.
Son anda böyle geliyor tak diye kilitliyor. Öyle tabiri caizse söyleyeyim.
Hı hı.
Bu sefer yolcu birden böyle kalkıyor böyle hani ne oldu acaba diye.
Korkuyor.
He. Rötardar mesela çok aşırı derece kuvvetli. Kuvvetli oldu, yani güzel tutuyor ama bu mesela hani sıkıntılı bir durum.
Güzel tutuyor.
Hafif yağmurlu, yağışlı bir durumda. Yani ister istemez rotardar çekiyorsun. Normalde hani biraz daha bunu ince bir duruma düşürüp bu şekilde bir ayar yapılabilir. Çünkü hani bir tane çekiyorsun, çok hafif tutması lazım. İkinciyi çektiğinde biraz asılması lazım freni ama bunda direkt asılmaya başlıyor. Bu sefer de <coughs> arabada yığılma oluyor.
Hmm. Tehlikeli diyorsun.
Tabii.
Anladım. Valla
Hani bir tane dediğim gibi bak bir dolabımız burada var. İki tane çekmece burada var. O da zaten üç parmak anca. Hani şu şurada duruyor. Bak şirket attığı telefonu bile şarja takıp şuraya koyamıyoruz yani.
evet.
Koyacak pozisyonumuz yok.
Valla Sadık abi ağzına sağlık.
Ha, sen de sağ ol.
Teşekkür ederiz. Hem sürerken anlattın.
Ha, aynen ama hani dediğimiz gibi biz hani maraton kötüleme amaçlı değil.
Arkadaşlara daha iyi oldu. Tabii ki.
Sadece daha iyisi olabilirdi.
Evet.
Daha güzeli olabilir. Daha iyisi yapılabilir. Yapılsın ki rekabet olsun, araba fiyatları düşsün. Ya şu an yazık günah, araç sahipleri bu arabalara dünyalar kadar para veriyor.
Tabii.
Şu an bak o verdiği parayı toparlayamıyor, temin edemiyor insanlar.
Evet.
Gerçekten ha millet diyor ki bu işi yapmıyorsa, kazanamıyorsa bıraksın. Ama herkesin bir umudu var.
Tabii ki.
Sen bir bakkal açmışsın. Diyorsun ki bugün müşteri gelmedi ama yarın belki daha iyisi gelir, daha çok gelir diye bekliyorsun.
Evet.
Son haftaya kadar. Bunlar da öyle yani. Para kazanıyorsun ama yani yapmış olduğun masraflar işte o suydu bu suydu derken aslında eninde sonunda hiçbir şey kalmıyor. Sadece günlük hayat yaşıyorsun. Başka bir şey olmuyor yani.
Aynen öyle abi. Valla bunlar da bizim kendi fikirlerimiz de. Arkadaşlar da yoruma yazabilirler.
Evet.
Ağzına sağlık. Tekrardan teşekkürler. Biz de videomuzu bitirelim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Tabii arkadaşlar da beğenmeyi unutmasınlar.
İnşallah.
Görüşmek üzere.